Herkese selamlar dostlar, ben Duck. Bugün size 2005 inovasyon ödüllerinizi nasıl alabileceğinizi göstereceğim. Gördüğünüz gibi 5 tane ödül var. İlk başta bundan başlayacağım. Beni duraklatmadan izlerseniz, kanalıma abone like atarsanız size nasıl alınacağını göstereceğim. Şöyle başlayalım. İlk başta burada 4 tane seçenek var. Hepsinde oylama yapıyorsunuz. Ben bilerek şu şeyleri yaptım. 3'ünü yaptım. 13 tane aldım. En son şimdi bunları oyluyorum. Bunları oyladıktan sonra şu şekilde bunlar bitti. Gördüğünüz gibi Kristal Nob rozetini aldık. Buradan ödüllerden bu şekilde aldık. Evet dostlar, ikinci yıldızlar balık avısını nasıl alacağınızı göstereceğim. Yaptıklarım aynı şekilde yapın ve alın. Evet dostlar, bu bölgeye geldikten sonra fotoğraf çekeceksiniz ve bunu da alacaksınız. Gördüğünüz gibi ödüller kısmından bunu da alıyorum şimdi. Evet dostlar, üçüncü ödülümüz olan sonsuz oylama paneli nasıl alacağınızı gösteriyorum. Aynı şekilde buradan geliyorsunuz. Buradan dönüyorsunuz. Şurada portallar var. Buraya geldikten sonra örnek olarak buraya giriyoruz bu şekilde. Evet dostlar, oyuna tekrar giriş yaptıktan sonra buradaki ödülünüzü alıyorsunuz ve bu ödülü nasıl alacağınızı göstereceğim. Şimdi beni takip edin. Bu ödülü alabilmek için 8 tane bundan toplamanız lazım. İlk şurada var bir tane. Birinci burada oluyor. Ben aldım bunu. Buraya geliyorsunuz, buradan alıyorsunuz. Ondan sonra dönüyoruz. Diğer bölgeye geçelim. İkincisi burada. Bunu da alalım. Buradan iniyoruz. Üçüncüsü burada. Bunu da alıyoruz. Dördüncü burada. Bunu da alıyoruz. Beşinci burada.
Altıncı burada, bunu da aldık. Bir diğeri ise burada gördüğünüz gibi puzzle ile obilerin olduğu kısımda. Buradan parkur yapıp 7. de alıyoruz. Evet dostlar. Sonuncu ise burada. Bunu da aldıktan sonra ödülümüzü alabiliyoruz. Evet dostlar, bu şekilde dördüncü ödülümüzü alıyoruz. Şimdi son olarak şapka ödülünü göstereceğim size. Şu şekilde devam ediyorsunuz. Bu heykelin tam arkasında bir tane obi açılacak. Buraya tırmanmaya başlayın. Bir yere düşerseniz sizi tekrardan atıyor. Ondan yana sorun yok. Buraya çıkıyoruz. Buradan devam ediyoruz. Bu şekilde yukarı çıkmaya devam ediyoruz. Evet dostlar. Bu şekilde son ödülümüzü de alıyoruz. Evet arkadaşlar, bu şekilde tüm ödülleri alabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olup like atarsanız sevinirim. Görüşmek üzere. Bay bay.